Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Destur ya Hazreti Allah. Şefaat ya Resulallah. Allahu Teala Hazretlerinin dostlarını herkesin bildiği, kendi aralarında konuştukları dillerin haricinde bir lisanları daha vardır. Bu lisan işaretle, rumuz ile, bazen bakış, bazen ses ile çok derin manalar barındırır. Bu lisanın ismine tasavvuf kitaplarında başka başka isimler verilmiş. Mesele bu lisanı bilmek. Ben bu lisanı öğrenmek istiyorum diyorsak onların şehrine taşımamız gerek. Bu dünyadaki taşınma gibi değil. Mevlana, sana çok ağır laflar söyleyeceğim. Bunları herkesin içinde söyleyeceğim. Ama senden başka kimse anlamayacak. Sana dilsiz, dudaksız sözler söyleyeceğim. Şems-i Tebrizi Hazretleri rahimehullah. Ölmeden evvel ölünüz hadisince amel eden bir kimse o aşk şehrine taşınabilir mi? Fatiha.